Merhaba, hoş geldiniz. Karşınızda Mondial Turismo 50i. Modelinden de anlaşıldığı gibi motor 50 cc. Önce size bir genel hatlarıyla göstereyim dış tasarımını. Motorun ayrıntılı bilgilerini web sitesinden de ulaşabilirsiniz. Ben genel hatlarıyla bir tanıtım yapacağım. İzlenimleri, gördüğüm sorunları, limitör iptalini nasıl yaptık onu anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi motor klasik tarzda bir tasarlamaya çalışmışlar. Aynaları krom, farları led, ön farları da arka farları da led, gayet güzel. Hatta şöyle ibresini de açayım. İbresi gördüğünüz gibi dijital, yakıt göstergesi, saat, devir, kilometresi ve çalıştırma ve istop arasındaki yaptığınız kilometreyi gösteren bir şurada bilgi ekranı var. Gayet güzel. İnceleme yaptığım Mondial Virago var. Ona göre bence daha teknolojik bir motosiklet. Dörtlü yakma gibi bir düğmesi yok. Çalıştırma, istop etme, uzun kısa farlar, sinyal ve kornası var. Gördüğünüz gibi anahtar kısmı da aydınlatmalı. Direksiyonu kilitleyebiliyorsunuz. Burada küçük bir askısı var. Ayak koyma kısmı geniş. Yan kısmına geldiğimde motorda ayak marşı var. Aküsü bitme durumunda ayak marşıyla çalıştırabiliyorsunuz. Ön frenlerine geldiğimizde disk fren. Papatya tarzı değil, düz. Bence bu şekilde fren tutması daha iyi. Arka kısma geldiğimizde farları led. Yandan görüntüsü bu şekilde.
Gördüğünüz gibi motorun genel hatları bu şekilde. Şimdi koltuğun altındaki bölümünü göstereceğim. Koltuk altı bölümü bu şekilde. Tam kask sığmıyor. Yakıt. Başka da koltuk altında bir şey yok. Telefonu şarj edeceğiniz bir USB çıkışı yok. Burada vidalar var. Ben bunları söktüm. Altını göstereceğim şimdi. Motorun iç kısmını. O yüzden burada vidaları yok. Şimdi size motorun iç kısmını göstereceğim. Gördüğünüz gibi o 4 vidayı söktükten sonra koltuğu direkt bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Yakıt tankı bu şekilde burada. Yarı enjeksiyonlu bir motor. Koltuğu açtığınızda ilk bir ses yapıyor. Motorun iç kısmı. Motor da 1100 kilometrede. Yani hafiften yağ terlemelere başladı. Bazı vida gevşeklikleri oluştu. Bu motorlar yarı enjeksiyonlu, tam enjeksiyonlu değil. Limitör iptali konusunda da değinmem gerekiyorsa şu karşıda gördüğünüz kırmızı bantla sarılmış bir kablo var. Biz onun ucunu boşa aldık, çıkarttık. O şekilde birbirine bantlayıverdik. Limitörü buradan iptal ediyorsunuz. Şu gördüğünüz kırmızı bantlı kablonun ucunu boşa çıkararaktan. Birinci seçenek koltuğu sökerekten oraya ulaşabiliyorsunuz. Diğer türlü de şurada gördüğünüz bir ön kapağı var. Bunu da buradan vidalarını söküp çıkarttığınızda kabloya ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz kablo bu. Size şöyle göstereyim. Bu soket birbirine bağlanıyor. Biz ucunu çıkarttık. Su girmesin diye bu şekil bantladık. Limitör iptalini bu şekil yapıyorsunuz. Bazı motorlarda bu şöyle içeri kaçmış olabiliyor, görünmüyor olabiliyor. Hangi kabloyu takip etmeniz gerekiyor onu göstereceğim. Şöyle aşağıdan gelen motorun altından gelen şu kablo var. Şu. Bunu takip ediyorsunuz.
O bahsettiğim kablo bu. Buradan geliyor. Gördüğünüz gibi ucu buraya geliyor. Soket dışarıda olmayanlar için bu kabloyu takip ettiklerinde ucunu bulabilirler. Ya da buradan akü kısmını açıp kabloyu biraz boşluk oluşturup buradan çekebilirler. Motorun limitör iptalini bu şekilde yapabiliyorsunuz. İki seçenek var. Ya komple koltuğu kaldırıp çıkartıp buradan ulaşıyorsunuz. Buradan tabi daha rahat oluyor. Diğer türlü de bu ön kapı açtıktan sonra şu kablo bulup ucunu boşa çıkarttıktan sonra limitör iptal oluyor. Bu motorda limitör iptal ettikten sonra bir sorun yaşamadık. Bir arıza ışığı, hiç öyle bir durum olmadı. Kasma, kesme, hata bir sorun olmadı. Bu şekilde kullanıyoruz. İlk bakımından sonra biz limitörü iptal ettik. Şu an bu şekilde kullanıyoruz. Bir sorun yaşamadık. Yapmayı düşünenler için bu şekilde yapılabilir. Fakat tavsiye eder misiniz derseniz ben çok tavsiye etmiyorum. Neden derseniz çok fazla devir çevirdiğinde motorun ömrü haliyle azalmış oluyor. Genel hatlarıyla motor kısmı bu şekilde. Motorun hava filtresi, burada lastik ölçüleri, özellikleri, hava basınçlarını belirtmişler. Motorun alttan görüntüsü. Şimdi size yaşadığımız problemlerden bahsedeyim burayı gösterirken. Şurada arada şu parmağımla göstereceğim. Şurada bir boru var. O boru yerinden çıktı. Motorun havalandırma borusu buralardan yağ verme sorunu yaptı. Onu yerine taktık. Tekrar çıkar mı bilmiyorum. O gördüğünüz borunun ucu hava filtresinin altındaki bir yere bağlanıyor. O yerinden çıktı şu zamana kadar. Ön frenler konusunda ilk zamanlar bir ses falan yapıyordu. Servise götürdük. İşlem yaptılar. Şu an bir sorunum yok.
Arka kısma geldiğimizde, çalıştırdığımızda bu motordan ses yapan yer şu plakalık. Çalışırken burası titreşimden hafif vurmalar yapıyor. Bu da ses yapıyor. Bunu sabitlerseniz bu sorun da ortadan kalkar. Biz arkasına çift taraflı bir bant yapıştırdık. En azından çarpmasını, sesini azaltmak için. Motor geldiğinde arkasında bir çantası bir şey olmuyor. Sonradan kendiniz taktırmanız gerekiyor. Bahsetmek isteyebileceğim sorun yaşadığımız başka bir durum olmadı. Farları led. Şu kısımdan göstereyim. Burası yağ doldurma yeri. Boşaltmayı da aşağıdaki tapalardan ya da öbür tarafta, karşı tarafta bir boşaltma tapası var. Oradan yapıyorsunuz. Standart Çin malı 50 cc scooter motoru. Şuradan, şu kısımdan yağını boşaltabilirsiniz. Mondial Virago'da farklılık olarak motor kısmında onun karbüratörü tam enjeksiyonlu. Çektiğim videoda fark ettiyseniz burada beyin var. Ve onda limitör iptal ettiğimizde sorun yaşayanlar oldu. Ben de kısa bir deneme yapmıştım. Motor arıza ışığı yaktığı için geri taktım. Motoru toplayıp size çalıştırmasını, genel böyle ışıklarını göstereyim. Şimdi size çalıştırmasını göstereceğim. Sesini göstereceğim. Limitör iptaliyle nasıl gaz yiyor onu göstereceğim. Bu motorlarda genel sorun mudur bilmiyorum. Sıcak zamanlarda motor yani ikinci, üçüncü kez çalışmada çok zor çalışıyor. Serin zamanlarda motorun çalışmasında bir sorun oluşmuyor. Şimdi ilk marşta çalıştı. Gördüğünüz gibi farlar led.
Bu da uzunları. Karanlıkta çekebilirsem sizlere farların ısıtmasını da gösteririm. Sinyaller. Arka stoplar da led. Şimdi tam gaz denemesi yapacağım. Gördüğünüz gibi devir kesme yok. En son devrine göre kadar çalıştırabiliyorsunuz. Çalışması motorun bu şekilde. Aydınlatması, plaka aydınlatması. Motor konusunda gözlemlerim, deneyimlerim, yaşadığım tecrübelerim bu şekilde. Yani 1100 kilometredir kullanıyoruz. Ağır bir sorunla karşılaşmadık. Titreşimli motorlar olduklarından dolayı yani sağından solundan ufak tefek sesler geliyor. Onlar da makul karşılamak lazım. Yaşadığımız sorunları videoda belirttim. Size tavsiyem ilk 500 bakımında, 500 kilometre bakımında bir genel anlamda vidalarını kontrol ettirebilirseniz yani daha rahat, gönlünüz daha rahat olur. Dijital ekran olsun, aydınlatması olsun, gayet yeterli, güzel yani. Şehir içi kullanımlarında, kısa mesafelerde işinizi görecektir.
İleriki zamanlarda gücünü arttırmak isteyenler olursa da 80 cc'ye falan yükseltebiliyorlar. Tabi motorun alt kısmı ne kadar dayanıyor orasını bilmiyorum. Krankı falan uygun mudur? Bunu teknik servislere sormak lazım. Biz şu an limitörü iptal ettik. Motoru çok sıkıştırmadan o şekil kullanıyoruz. Sürekli tam devir çevirmeden motorumuzu bu şekilde kullanıyoruz. Her yıl yeni yeni modeller çıkabiliyor. Yani belki almaya düşünenler olursa şu an için teknolojik güzel bir motor. Gördüğünüz gibi motorun aydınlatması bu şekilde. Basacağım. Frene bastığımızdaki aydınlatması. Ekran aydınlatması. Akşam gayet net oluyor görüntüsü. Anahtar kısmının aydınlatması. Bu da ön farlar. Hava tam, tam kararmadı. Gördüğünüz gibi. Kısalar, uzunlar, kısalar, uzunlar. Uzunlarında uzaklığı bu şekilde. Gördüğünüz gibi karşıki ağaçların olduğu kısma kadar gidiyor. Kısa da gayet geniş, güzel aydınlatması var. Sinyalleri de göstereyim. Ön sinyaller. Arka sinyaller. Göstergede de bunun bildirim ışıkları da yanıyor. Ne tarafa dönüyorsanız sola. Sağa dönüyorsanız sağ tarafa.
Uzunları yaktığınızda onun simgesi de yanıyor. Konular da gayet güzel. Almayı düşünenler ve alacak olanlar için şimdiden hayırlı olsun. Kazasız belasız güzel günlerinde kullanmanız temennimle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.